Quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para São Tomé. Quem mostrava esse caminho longe, quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para São Tomé.
Evet Osman'cığım, e, bugünkü e, çiftlik gezimiz sona eriyor burada. Gezdirdiğin için çok çok teşekkür ederim. Murat kardeşim Türkmen, Aşkabatlı.
Evet.
Ona da hikayesini anlattım durumlarımı, değil mi?
Evet, evet.
E, ondan sonracığıma tanıştığımıza memnun oldum.
Bu çiftliğin tamamına Murat bakıyor.
Göstermiş olduğunuz... <laughs> Murat, buralar sana emanet ha.
Burada gördüğün her şey.
Ben arada sıra müfettişim. Altı ayda bir gelir kontrol ederim.
Tamam, tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Görüşürüz abi.
Teşekkürler.
Ha, burayı böyle sardım.
Bir de gel senden şöyle selfie yapalım ha. Murat kardeşimle de birlikte, kendisi Türkmendir.
Evet.
Aşkabatlıdır. Doğru mudur?
Evet, doğru.
<laughs> Hadi bakalım, oldu.
Bunun ızgarası nerede?
Şeyin altında. Kapağının altında.
Ha.
Boruyu geçirdim kapak uçmasın diye.
Ha. Evet.
Onun borusunu böyle uzun mu yapayım, kısa mı yapayım biraz?
Ya bu birazcık fazla uzun gibi sanki ama aslında eğilmiyorsun. Bel için iyi yani. Ama biraz fazla uzun. Yani bundan böyle bir ne kadar bu?
Merhaba. Merhaba.
Bundan böyle bir on beş santim daha
Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Gel buraya gel. Gel buraya la. Gel. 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 Gel.
böyle alıyorum, görünmüyor olsun. Buraya veriyorum. Buradan şelale gibi havuza akıyor.
Devri daim yaptıracaksın suyu.
Şelale gibi akıyor.
Tabii tabii tabii.
Tabii buradaki su devamlı böyle.
Enfes. Kaya, kayadan şey yaptıracaksın. Dekorasyon şekli.
Ama işte şimdi bunun abi yaptığın zaman yapmakla kalmıyor ki bunun. Bakımı var, temizliği var.
Aynen aynen aynen.
Yani içerisi
Küçük bir havuz yapacaksın abi. Büyük işte şunun çapı kadar yapacaksın.
ya içine diyor balık koy, bilmem ne koy. İyi de bizim bu canavarlar dışarıda balık mı bırakır?
Yok, balığı falan tut, bırakmazlar abi, bırakmazlar.
Bırakmazlar balık malık abi ya. Murat fena değil mi Murat ya?
Bak, Bilmiyorum da doğru bir şeyler tahmin etmiyorum.
Ben dışarıdan kopardım bir tane. Yürürken ee, şuraya şuraya yedim.
Evet, bugünkü
Yani daha küçüktü.
Osman kardeşimin çiftliğindeki e, çekimlerim burada sona eriyor sevgili arkadaşlarım.
Fena değildi yani. Bak tavuklar nasıl değil mi? Daha doğurma yok.
Ya doğru mu?
Ama herhangi bir zayiat yok.
Yok yok beklemedim.
Geleyim mi Osman abi?
Ha?
Geleyim mi? Muratçım tekrar teşekkürler. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşürüz inşallah nasipse başka zaman.
Nasip senin.
Yavaş git abi, yavaş git ha.
Dur şurayı yıkayayım birazcık.
Çiftliğimize.
Dur.
Yıka yıka fark etmez. Senin aslan yavrusu nerede? Görünmüyor. <laughs>
O gölgede içeride yatar o.
Ha, içeriye gitti.
Gece çıkar o.
Tamam.
Bu gece gece böyle şey yapar.
Evet.
Dolaşır.
Evet, kapımız açılıyor otomatik.
Bak. Şeye, limonlara bak. Şunun içinde iki tane limon var.
Hangisini?
Şu yeşilin içinde.
Evet, evet, evet.
Şey gibi, gözümüz gibi bakıyoruz.
Evet abiciğim.
Bu ayvalar, bunun ayvaları çok güzel. Nefis bunların ayvası. Ya bu şuraya bak ya. Bak işte meyveler. Burası orman.
Çiftlik. Evet.
Öbür taraf. Bak bunlar, bu yazılarımız burada.
Ha, bir dakika dur. Bir dakikanı rica edeyim. Orman koruma, evet. Devam edebiliyoruz.
Evet, şu burada bir yazımız daha var. Aslında burada bizim
Osman Ermiş şeyini aldım ben, yazısını. Ha, yerlere, çevreciler için değil mi? Çevremizi temiz tutalım. Yerlere sigara ve çöp atmayınız diyoruz. Böyle yolumuza devam ediyoruz.
bunun gibi dört tane böyle zeytinle alakalı yazımız vardı.
Evet.
Fakat çok solduğu için daha iki gün evvel beş altı senedir duruyordu.
Yeniden yazdırmak lazım. Evet.
Aa, senin spor kompleksi orada.
Evet.
Evet.
Bak bunları mesela ben diktim. Bunları.
Evet, evet, evet. Gayet güzel. Gördüm.
Bunların hepsini ben diktim.
Gördüm abi. Eline sağlık. Sevap.
Dışarısı ama sonuçta benim çiftliğimin etrafı.
Evet. Demin bak bahçe, biz şurada oturduk.
Bak. Şu, şunu ben diktim. Bak ceviz ağacı.
Evet.
Ufacıktı böyle elli altmış santimdi. Bak ne oldu. Şey keçi yemesin diye böyle etrafını sarıyoruz.
Evet, evet. Evet, kenarında şey yapmışsın. Evet, siperlik.
Şu köşeye bir tane daha dikeceğim.
Siperli. Tamam. Spor tesisinde burada. Buradan dönüyoruz.
Biraz ileriden dönelim istersen. Burası komşunun.
Benim kemerim takılı. Oo, buradan manzara güzel.
Biz nelerle uğraşıyoruz? Adam burada neymiş efendim? Buraya bu konteyneri getirecekmiş, koyacakmış.
Yok abi yok ya. Yok abi yok ya. Palavra ya.
Ondan sonra şerefsiz herif buradan para kazanacak.
Ya işte bu zihniyet, ne dedim sana? Sevgili arkadaşlarım da duysun.
Kooperatif kurmuş. Kooperatifin adı da Mavi Yeşil.
He.
Bakar mısın?
Mavi yeşil. Allah Allah. Ya mavi yeşil, sen tabiatı koru. Buradan dönelim istersen, değil mi Osman'cığım? Değil mi?
Ya bu ilerlerde çok güzel orman yolları falan var ama
Tabiatı koru. Zamanımız yok. Sonra başka zaman inşallah gideriz. Gördüm gördüm. Sarı.
Cime, Cime, Cime reşkerlik.
Yazık ya buralar.
Cime.
İyi etmişsin abi. Müdahale ettiler mi?
Ve o hemen şey geldi.
Ya baksana, orman gider mi ya?
Hemen belediye geldi.
Şuraya baksana abi ya.
Orman değil. Burası adamın tapulu malı.
Ya tapulu malı da ama ye- yeşillik ağaçları sökmüş.
Tabii burası aynı böyle gibiydi.
Ya hadi buyur.
Bütün ağaçları kesti.
Ya yazık ya. Yazık.
Şimdi bu kel durumda böyle.
Ya bir eksen de ekilmez, bitsen biçilmez.
Şimdi bak, şuraya bak.
Evet.
Bir de benim çiftliğin manzarasına.
Manzarasına bak. Doğru söylüyorsun.
Bakar mısın?
Evet.
Yemyeşil. İçinde tamam bir ev var, yaşanacak bir yer var ama yani
Ya o da mecburen olacak abi. Yani o, o da olmayınca nerede yaşayacaksın? Evet, senin araziye geldik abi. Daha doğrusu komşunun arazisi, burada seninki.
buradan da benim bak merdivenle çıkışım var.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, gördüm. Merdivenden çıkılıyor. Biraz götürürsen bahçede.
Alo. Şimdi çiftlikten çıktık. Biraz işte oyalandık burada. Hayır, almadım ya. Ya.
E aç. Benim de benim de getireceğim. Ee, yok açma açma şimdi ben abi biraz getireceğiz.
Evet abi.
Bak mesela.
Ermiş çiftliğinden çıktık.
Bak hep bak şeyleri buraya diktim.
Evet. Anladım.
Görüyor musun? Yerim yok. Dikecek yerim kalmadı artık.
Evet. Doğru söylüyorsun abi.
Ağaç, ağaç. Ne demiş Nazım Hikmet? Yetmişinde bile zeytin dikeceksin.
Aynen.
Hem de çocuklara falan kalsın diye değil. Ölümden korktuğun halde ölüme inanmadığın için.
İçin diyeceksin.
Yaşamak yanı ağır bastığında. Nazım Hikmet Bursa Ceza, Bursa cezaevinde yazmış Yaşamak şiirini.
Demiş. Evet. Bir,
Yaşamak şakaya gelmez.
bir de şey çok güzel ya. Ee, neydi Sabahattin Ali. Onun da şeyleri manalı. Şiirleri. Biliyorsun değil mi Sabahattin Ali'yi?
Evet. Ee,
Aşağıya bak ne güzel. Deniz gibi ama ova. Karşısı şey güzel bahçe değil mi?
yok deniz, deniz. Şu sol taraf deniz. Şimdi hava şey olduğu için şeyde gökle birleşmiş vaziyette.
Vaziyette tamam.
Benim çiftlikten de te, yani balkondan deniz görünüyor.
Görülüyor diyorsun.
Bak şu karşıda <clears throat> burası Seferihisar Barajı.
Şu karşısı değil mi?
Bak bak şu aşağıda.
Evet, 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 evet.
Evet. Şu karşısı deniz aslında. Sen onu şimdi hava bulutlu olduğu için evet bak birleşmiş vaziyette.
Bulutlu olduğu için anlayamadım tabii. Burası bak ne güzel site.
Bak barajda su kalmamış, görüyor musun? Bak.
Kalmadı, kalmadı. Biliyorum can.
Bak.
Sadece burası değil ki.
Ne kadar açığa çıkmış.
Evet. Sabahleyin gelirken ki hattı, elektrik hattı çekiyorlardı ya. Aynı makine duruyor orada.
Niye çekiyor bu ya?
Baksana kazıyor abi her yeri. Hat çekecekler bunlar, elektrik hattı.
Ha, bu eve çekecek. Bu eve götürecek.
Herhalde. Buraya mı? Yarı inşaat gibi ama ha şuraya belki de çekecek değil mi?
Yok yok, buranın vardır da burası yeni yapıldı. Buraya çekiyor.
Tamam.
Çok güzel plaj var, o şeyler var ya.
Evet.
Şurada çok güzel plaj var. Azmak. Suyu soğuk.